Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zemini mavi, böyle üzerinde rengarenk çiçekleri olan muhteşem bir yazmam var. Tam da bahar ayına uygun bir renkler arkadaşlar. Evet, bu yazmama pervane modeli yapacağız birlikte arkadaşlar. Son zamanlarda çok sipariş aldığım bir model bu. Bunun da yapımını sizlerle paylaşmak istedim. Evet, kanalıma ilk defa bu videoyla geliyorsanız, ziyaret ediyorsanız da kanalıma destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Kanalıma gelip destek olan, yorum yapan, beğeni bırakan ve kendi sosyal medya hesaplarında benim videolarımı paylaşan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki ama iyi ki varsınız diyorum. Yazmamızın renklerini görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen birlikte renk ayarlarını da yapalım. Şöyle alt zemin olarak bir yeşil renk kullanacağız. Ve yazmamızın içerisinde olan tüm renklerden kullanacağız. Şöyle mavimiz var, sarımız var, yeşilimiz var, turuncumuz var, bir de pembemiz var. Bu renklerle harika bir model bizleri bekliyor. Evet, renklerimi bir kenara şöyle kaldırıyorum. Ve ipime herhangi bir rengimi takıp modelimizin yapımına başlayacağız. Şöyle yazmamı da bir kenara kaldırıyorum. Arkadaşlar, yazmamızı kaldırmadan önce şöyle zürafasını daha önceden yaparsanız benim gibi daha güzel bir işiniz olacaktır. Sizler de yapın. Ben bu şekilde daha önceden ön hazırlık olarak zürafamı yaptım. Bir de arkadaşlar şöyle yazmamı kaldırdıktan sonra şöyle bir tığ kullanacağız iğnenin yanı sıra. Bu tığın bize arkası lazım arkadaşlar. Siz de bu tığ veya bu tığa benzer bir genişlikte çöp olabilir, kürdan olabilir bulursanız çok çok iyi olur arkadaşlar. Evet, ben iğnemi ipime takıp geliyorum. Evet, turuncu ipimle başladım. Şimdi şöyle tığımızı aldık. İğnemizi tığımıza bu şekilde yapıştırdık. İğnemiz biraz üstte duruyor arkadaşlar. İkisi aynı boyda değil gördüğünüz gibi. Hemen ipimin uzun olan kısmından şöyle uzun olan kısmını alıp Şöyle baş parmağımla buraya tutturdum ve 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 defa ipimi buraya sardım arkadaşlar. Hemen sardığım kısmı şu iğnemin ön tarafından, iğnemin arkasından gelen çift ipi de arkadan ağrı geçirip ipimizi buraya kilitleyeceğiz. Evet, iyice sıkın, açılma yapmasın arkadaşlar. Bu şekilde bir yuva oluşturduk. Gördüğünüz gibi. Tığımızın işi burada bitti arkadaşlar. Şimdi bu oluşturmuş olduğumuz yuvanın içerisine 2 adet zürafa yapıyorum. Şöyle 2 kere doluyorum. Birinci zürafamı yaptım. İkinci zürafamızı da hemen yanına yaptık. Baştaki yapmış olduğum ilk zürafanın içerisine ipimizi bu şekilde geriye alıyoruz. Alırken de şu aradaki ip mesafesini ayarlayıp öyle alın arkadaşlar. Hani sıkı da olmasın, gevşek de durmasın. Burada çoğaltma işlemi yapacağız. Aynı zürafanın içerisine bir adet zürafa daha yapıyorum. Burada çoğaltmış olduk. Hemen yandaki zürafama geçiş yapıyorum. Zürafayla. Sondaki zürafamızın içerisine bir zürafa daha yapıyoruz. 2 olan sayımızı burada 3'e çıkarttık. Evet. Baştaki zürafama ipimi tekrardan geriye alıyorum. Gene burada çoğaltma yapacağız. Aynı zürafamızın içerisine tekrardan bir adet zürafamızı yaptık. Hemen yanındaki zürafama tekrardan yapıyorum. Sondaki zürafamın içerisine giriyorum.
Ve sondaki zürafama bir adet zürafa daha yapıyorum. Burada da sayımızı 4'e çıkarttık. Baştaki zürafama tekrardan ipimizi atıyoruz. Yani geriye alıyoruz arkadaşlar. Burada da sayımızı 5'e çıkartacağız. Gene aynı şekilde en baştaki zürafama tekrardan bir adet zürafa yapıyorum. Yandaki zürafalara aynı şekilde yapıp sayımızı burada 5'e tamamlayacağız. Dördüncü zürafamı yaptım ve sondaki zürafamıza tekrardan bir adet zürafa yapıyorum ve sayımızı 5'e çıkarttık. Şimdi tekrardan baştaki zürafama ipimizi alıyoruz. İpi alırken şu aradaki ip mesafesini ayarlayıp çekin arkadaşlar. Son arttırmamız artık. Burada artırmamızı bitireceğiz artık. Yan yana zürafalarımı yapmaya devam ediyorum. Sondaki zürafama geldim. Son bir daha yapıyorum aynı zürafanın içerisine. Evet, 6 zürafamı burada yaptım gördüğünüz gibi. 2 ile başladık. 3, 4, 5, 6 yaptık. Şimdi yuvamıza şu ortadaki yapmış olduğumuz halkamızın içerisine ipimizi indiriyoruz.
Şöyle ayarlayıp ipimizi indirdik. Şuradaki fazla ipimizi de hemen şöyle dibinden kestik. 2 adet zürafa yapıyorum hemen indikten sonra halkamızın içerisine. Birinci zürafamız, ikinci zürafa. Tekrardan başa ipimi alıyorum. Burada da aynı az önceki yapmış olduğumuz gibi 6 tane zürafa olana kadar arttıracağız. 2 ile başlayacağız. 6 adet zürafamızı elde edene kadar bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Hemen başa arttırıyorum ipimi. Yandaki zürafama geçiş yapıyorum. Burada sayımızı 4'e çıkartacağız. Kolay bitiyor. Yazmalara da çok yakışıyor arkadaşlar. Son zamanlarda siparişlerimin çoğu bu modelden. Hem de çok düzgün duruyor. Pervane modelimiz. Evet, bu sırada da 5 zürafamızı yapacağız. Evet, 5. zürafamı yaptım. Hemen başa ipimi geriye alıyorum. Son sıramız. Burada 6 adet zürafa yapıp tekrardan alttaki başladığımız halkamızın içerisine ineceğiz.
Evet arkadaşlar. Sondaki zürafama tekrardan bir adet zürafa yaptım ve 6. zürafamı burada da yaptım. Şimdi alttaki halkamızın içerisine bu şekilde iniyoruz. İkinci yaprağımızı da bitirdik. Şimdi aynı halkamızın içerisine 2 adet zürafa daha yapıyoruz ve üçüncü yaprağımız için başa ipimi tekrar atıyorum. 2 zürafa yaptıktan sonra gene aynı şekilde 6 tane olana kadar yapıp aşağıya ineceğiz arkadaşlar. Ben kamera arkasından yapayım. Sizler de yapıp gelin. Evet, ben motifimi bu şekilde bitirdim arkadaşlar. Pervanemizi yaptık. Şimdi ben diğer renklerinden de yapıp geleyim. Daha sonra eklemesini de göstereyim. Ben bu şekilde bütün renklerimden pervanelerimi yaptım. Şimdi birlikte ekleyeceğiz. Rengarenk çok güzel göründü arkadaşlar. Evet, insan oynayası bile geliyor bu şekilde. Evet, şöyle kenara kaldırıyorum artık pervanelerimizi. Şimdi yazmamızı elimize aldık. Yeşil ipimizi iğnemize takıyoruz. Alt yapmasına da başlayalım arkadaşlar. Onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde en baştaki zürafama ipimi ben sabitledim. Şimdi hemen yandaki zürafaya tekrardan bir adet zürafa yaptım. Hemen bir yandaki zürafaya tekrardan zürafa yapıyorum. Ve bir yandaki zürafaya tekrardan zürafamızı yaptım. 3 adet zürafaya tekrardan zürafa yapıp en baştaki zürafama geri dönüyorum. İpimizi geriye atıyoruz.
Şimdi kalan iki zürafamızın üzerine tekrardan zürafamızı yapıyoruz. Baştaki zürafama ipimi geriye alıyorum. Tepede bir adet zürafamızı yapıyoruz. Şimdi tepeye çıkıp bu şekilde düğümümüzü attık. Yani küçük bir dağ oluşturduk. Burada şimdi herhangi bir renkteki ipimi alış, pervanemi alıyorum. Şöyle yönü bu şekilde arkadaşlar. Pervanemizi indirdiğimiz yönü bu şekilde oluyor. Hemen şu en uçtaki zürafamdan arkadan girip ön tarafa ipimizi çıkartıyoruz. Buraya küçük bir pırpırla sabitliyoruz. Çok küçük olacak pırpırımız, öyle sağlam saçak olmayacak arkadaşlar. Evet, bu şekilde sabitledik. Burada artık ipimizi alttaki zürafamıza şöyle geriye alayım motifimizi, ipimizi indiriyoruz. Hemen 3 adet zürafa yapıyorum tekrardan peş peşe. Birinci zürafamı yaptım. İkinci zürafamı yaptım. Üçüncü zürafamızı yaptım. Baştaki zürafama ipimi geri alıyorum. Kalan iki zürafamıza tekrardan zürafa yapıyoruz.
Baştaki zürafama tekrardan ipimi geriye alıyorum. Son zürafamıza zürafa yapıp tekrardan tepeye düğüm atarak çıkıyoruz. Bu sefer motifimizi şöyle tutuyoruz. Şöyle birleştirmiştik. Şimdi de buradaki zürafama arkadan ipi iğnemi girdirdim. Ön tarafa çıkarıp küçücük bir pırpırla burayı tutturuyoruz. Evet. Pervanemizin iki tarafında bu şekilde tutturmuş olduk. Hemen ipimizi alttaki zürafamıza indiriyoruz. İndirirken hafif böyle bombeli indirirseniz güzel bir görüntü olur arkadaşlar. Hemen dağ yapımına devam ediyorum. Ben araya 3 tane küçük dağ koyuyorum arkadaşlar. Sizler 2 koyabilirsiniz, 4 koyabilirsiniz. Yani tamamen size kalmış. Ben 3 adet araya bu şekilde dağ koyuyorum. Şöyle hemen birlikte yapalım. 3 zürafamı yaptıktan sonra bir üst sırada 2 zürafamı yapıyorum. Kolay biten bir dağ yapımı arkadaşlar. Hem de çok düzgün kalıp gibi duran bir alt bence. Son tepede bir zürafamı yapıyorum. Tepeye şöyle iki kere doladım. Düğümümüzü tam ortalı bir şekilde atıyoruz ve bombeli bir şekilde alttaki zürafamıza inişimizi yapıyoruz. Evet. Aradaki 3 tane dağımız bu şekilde olacak. 2 tanesine böyle pervanelerimizi birleştireceğiz. Ben bu şekilde yapıp geleyim. Sizler de yapın. Şöyle arasındaki boşluğu göstereyim arkadaşlar.
Ara boşluk bu şekilde arkadaşlar. 3 adet daha yaptım küçük. Tekrardan diğer rengimi bu şekilde ekledim. Evet, ben bu şekilde yapıp geleyim. Sizler de yapın. Şöyle çoklu halinde bir görün istiyorum. Daha sonra videomuzu bitirelim inşallah. Evet, ben motiflerimi bu şekilde yazmama taktım arkadaşlar. Çok güzel, çok zevkli bir çalışma oldu arkadaşlar. Hem de değişik model arayanlar için güzel bir model oldu. Ütüsüz hali bu arkadaşlar. Düşünün, ütülendiğindeki hali daha da kalıp gibi oturacaktır. Evet, modelim çok güzel, değişik, böyle değişik bir model arayan arkadaşlarıma gelsin istedim. Pervane modelimiz. İlk defa da beni bu videoyla ziyaret ediyorsanız, kanalıma geliyorsanız da kanalıma ücretsiz bir şekilde destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Zaten kanalıma gelmişseniz, destek oluyorsanız, videolarıma yorum yapıp beğeni bırakıyorsanız da hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki ama iyi ki varsınız diyorum. Dediğim gibi bugünlük de modelimiz bu olsun istedim. Yeni videolarımızda, yeni modellerimizde tekrar tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.